Tarık Buğra, Küçük Ağa. Kurtuluş Savaşı'nı eksene alan roman yakın tarihimize resmi görüşün dışında bir yorum getirir. Mehmet Reşit Efendi İstanbul hükümeti tarafından Akşehir'e gönderilir. Görevi halkın padişaha bağlılığını sağlamaktır. Konuşmaları ve etkili kişiliğiyle bunda başarılı da olur. İstanbullu Hoca adıyla anılmaya başlar. Emine adlı güzel bir kızla evlendirilir. Anadolu'nun büyük kısmı Kuvayi Milliye saflarına geçtiği halde Akşehir gibi birkaç yer sorun yaratmaktadır. Ankara hükümeti İstanbullu Hoca için vur emri çıkarır. Hoca dağa çıkarak Çakırsaraylı çetesine katılır. Ata binmeyi, nişan almayı öğrenir. Yiğit bir savaşçı olur. Küçük Ağa adıyla anılmaya başlar. Çolak Salih adlı eski asker bir Kuvayi Milliyeci onu bulur. Konuşmalarıyla onu etkiler, doğruyu gösterir. Böylece Küçük Ağa Ankara safına geçer. Çerkez Ethem'e katılır. Bir çatışmada kolundan yaralanır. Romanın ilk cildi burada bitmektedir. Küçük Ağa Ankara'da bu romanın devamı niteliğindedir.